Bugün sizlerle ekonomi yüksek lisansı hakkında konuşacağız. Mühendislik alanlarından mezun olup da biraz daha böyle sözel bölümlere kaymak istiyorum ama işletme gibi bölümler bana uygun değil. Biliyorsunuz ki ekonomi yüksek lisansı tüm dünyanın aksine İngiltere'de sadece bir sene. Burada I B M, Amazon, Facebook gibi şirketlerde öğrenciler çalışabilme imkanı yakalıyorlar. Evet, selamlar. Bugün sizlerle ekonomi yüksek lisansı hakkında konuşacağız. Aslında biliyorsunuz bütün öğrenciler, yani İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun olmuş öğrenciler birazcık daha finansa, istatistiğe, iktisata ve bir tık daha sayısal bölümlere ağırlıklıysa ekonomi yüksek lisansında ilerlemek istiyorlar. Finans, ekonomi, ekonometri gibi bölümler bence çok kıymetli ve çok önemli. Ancak illaki İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun olmanıza gerek yok. Yani siz aslında mühendislik alanlarından mezun olup da biraz daha böyle sözel bölümlere kaymak istiyorum ama işletme gibi bölümler bana uygun değil. Ben o kadar sözel ilerlemek istemiyorum. Biraz daha matematiği kullanarak finansla da ilgilenmek istiyorum diyorsanız ekonomi yüksek lisansı sizin için doğru olacaktır. Çünkü büyük şirketlerde alan değiştirmek isteyen özellikle mühendislik bölümü öğrencileri için çok faydalı oluyor bitirmiş oldukları ekonomi yüksek lisansı. Biliyorsunuz ki ekonomi yüksek lisansı tüm dünyanın aksine İngiltere'de sadece bir sene, bir senelik yüksek lisansın sonrasında da iki sene boyunca yaşam ve çalışma izniniz olduğu için İngiltere çok fazla tercih edilen bir yer oluyor. Sebebi de şu: her zaman iş tecrübesi çok kıymetli ve çok özel. Ancak yurt dışında yapmış olduğunuz yüksek lisans sonrasında yapabileceğiniz iş tecrübesi size gerçekten eşsiz deneyimler kazandıracaktır. Çünkü ekonomi yüksek lisansı sonrasında burada I B M, Amazon, Facebook gibi şirketlerde öğrenciler çalışabilme imkanı yakalıyorlar. Bu şirketlerde çalıştıktan sonra dünyanın neresine giderseniz gidin, ister İngiltere'de kalmaya devam edin, isterseniz de başka bir ülkeyi tercih edin. Hayatınız biraz daha farklı şekilde seyrediyor demem yanlış olmayacaktır. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.